Şanda biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyurduğun Rabbim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Teşkilatımızın yüz yetmiş sekizinci yıl dönümü nedeniyle okunan Kur'an-ı Kerimleri kabul eyle Allah'ım. yüz yetmiş sekiz yıl boyunca Türk Polis Teşkilatımız bünyesinde çalışmış özel harekatımızı, polis özel harekatımızı, bütün güvenlik güçlerimizi havada, karada, mavi vatanda mansur ve muzaffer eyle. İbadetlerimizi salih olanlardan eyle ve dualarımızı makbul eyle. Amin. Amin.
on Nisan bizim e, polis teşkilatımızın kuruluş yıl dönümü. Bunu hafta olarak kutluyoruz biz. E, bu senede yüz yetmiş sekizinci yıl dönümünü kutluyoruz polis teşkilatımızın. Bu hafta içerisinde çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinlikler içerisinde e, dün şehit ailelerimizi ziyaret ettik. Evlerinde tek tek hepsine ve bütün Türkiye'de bu aynı anda yapılıyor. Bütün şehitlerimizin anneleri, babaları, çocukları ziyaret ediliyor. Bugün de yine şehitlerimiz için, gazilerimiz için mevlüt okuttuk. Allah inşallah kabul eder. Ee, önümüzdeki hafta da şehitlik on Nisan Pazartesi günü de şehitliğe gideceğiz. Kabirlerinde ziyaret edeceğiz şehitlerimizi. Çelenk koyacağız. Haftamızı böyle e, inşallah kapatacağız. Bu sene biraz buruk e, kutluyoruz bu e, etkinlikleri. Biliyorsunuz siz de deprem felaketi yüzünden.